Ya. Durdular ha, yavaş gelin. Drop giriyor bir daha. Şimdi o trafik yok diyen.
Başladı mı trafik? Hele şükür.
Evet.
Peki ben ne yapıyorum şimdi?
Sen şimdi oradan naneyi yemedin mi?
Allah kahretsin.
<laughs>
Allah ben solladım baya.
484 saniye beklemem
Ben
Lan Eko
gerekiyor.
geliyorum baya.
Aa, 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 aa.
karşıdan adam geliyor.
Ne kokoreç.
Adam çimenliğe uçtu.
Oğlum geri geri geldi araba.
Sorry guys. He is autistic. Sorry.
Seni sikerim pezevenk.
<laughs> Otistik olmasa yapar mısın bu hareketi?